Aga ne oldu be ya? Surat bir karış.
Sorma İsmail, canım sıkkın.
E ne oldu gene anlat bakayım.
Ne olacak? Annemler paraya sıkışmış. Kasabaya inip para göndermem lazım. Ama gel gör ki gönderemiyorum. Niye? Çünkü köye dolmuş yok. Ya muhtar hanım, ben sana o kadar demişim ki şu köye bir dolmuş koydur. Ne var yani? Ama nerede?
Lan bağırıp durma İsmail. Kolayı var. Reşat Ağa'nın arabası böğün kasabaya inecek. Ondan gidiverirsin. Hem siz hadi bakayım kalkın da Nuriye'yi getiriverin.
Ya biz Nuriye ninenin dört tekeri miyiz acaba ha?
Bak kardeşim, teker deme da şuna ya. Dört çeker de zoruma gidiyor ya.
Lan oğlum hala duruyorsunuz mu? Hadi bakayım hadi. Oğlum Nuriye nineden icazet almadan bu köyden kız alamazsınız. Hadi bakayım kadının gönlünü hoş tutuverin.
Hadi. Ya bir dolmuş koyduraydım fena olmaz daha.
Dolmuş dolmuş kafamı ütüleme. Hadi haydi bakayım.
Sen ne kadar çok dolmuş dedin acaba ha? Yeter lan.
Biz gidiyoruz.
İyi. Bak Erol da sizinle geliyor. Hadi size iyi günler.
O zaman Erol taşıyıversin bunları. Kız iyi fikir. Ha.
Taşırım.
Kızlar kara kaçını getirin bari. Erol fazla yüklenince error veriverdi. <laughs> Ben getirip durum.
La kardeşler, la ben niye buradayım onu anlamadım ya.
Bilmem. Hak et. Sen ne diye buradasın?
Ya ne bileyim siz koşarsınız diye koştum arkanızdan geldim ha buraya ya.
Sen hakikaten şaşırdın. İyice şaşırdın kendin. Aga sen yaprağa aşık değil misin? E niye geliyor musun kızların peşinden acaba?
Şişt, bana bak. Sen o zaman burada dur. Erketeye tamam. Islık çal bize haber uçur bizi gelirse. Bak düzgün ağa arabayla merabayla gelir bizi yakalamasın oğlum.
Gel şu konuya Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Lan ne yapıyorsunuz siz lan?
Ekmek çarpsın biz bilmiyorduk be ayıkandığınızı.
Niye dikiliyorsunuz siz bakayım ha?
Dürbün ne yapıyor?
Seven bile bile kanar, bir güzele gönüller yanar. Böyle organik aşklar volkan gibi patlar.
Sizin de sizin de terbiyesizler.
Ağaçlardan geçelim, Fidana varan yolları. Golemi buradan Allah kızı, Asulasın bostanı bağı. Ben yolumu düz eyledim, gözümü yaz eyledim. Bir güzelin uğruna hanım köyü eyledim.
Ne yapayım ya, dur.
Düz eyledim, gözümü yaz eyledim.
Ulan nereye gidiyorsun?
Bir güzelin uğruna hanım köyü eyledim.
Ulan Düzgün emmi geliyor lan.
Ha.
Düzgün emmi ne yaparsın?
Nereden pinar sopası yediriyorum, yiyeceğim bir tane de. Eşek herif lan. Ha. Seni kırı seni. Yürü bakalım sen de. Seni var ha. Kıracağım kemiklerinizi ben sizin. Ulan, ulan, ulan. Hala konuşuyor. Bak ben size hindi nasıl soruyorum. Ya bırak. Ya kaçma. Hepinizin kemiklerini kıracağım şimdi ben size.
Geldim nenem, geldim, geldim, geldim. İsmail'le ne oluyor ulan, gelin bakayım. Bu ne haller?
Soğuma Emine abla. Çok fena bir şey oluverdi, yanlış anlaşıldı.
He ya, Düzgün ağa bizi yanlış anladı. Yani biz dereye e, kızlara bir hal hatır sormaya gitmiştik.
Meğer kızlar derede yıkanıyormuş be ya. Biz nereden bilelim cebine? E ardından da düzgün gelince bize hepten zaten.
İsmail'le bana bakın. Siz bizim imtihandan geçiverdiniz de böyle kızların yanına yaklaşıyorsunuz ha?
Hala mı imtihan ya? Hala mı imtihan? Ya arkadaş biz kabul etmişiz. Dünden razıyız hanım köylü olmaya.
Tabii be ya, ben dünden razıyım.
La ben evvelsi günden razıyım da.
E benim hanım köylü olmama zaten lüzum yok. Ben buralıyım.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun öyle? Muhtar var karşında, görmüyor musun? Bana bakın. Bu köye damat olmak öyle kolay değil. Sabredeceğiniz. Dizlem! Ayaklarım gitmedi. Dizlem geçmedi. Dizlem. Tamam nenem tamam. Babam tamam tamam nenem tamam. Kadının canı sıkılıverdi. Hadi bakayım götürün evine.
Hadi.
Hadi bakayım.
Dikkat edin oğlum, kaymasın ha.
Haydi bakayım.
Bir, iki, üç.
Haydi bakayım. Hoppala.
Hadi bakayım.
At. Hadi be.
Oğlum dur altına gidelim.
Hadi bakayım. Bir dakika. Haydi bakayım.
Uf, eyvahlar olsun. Babama ne diyeceğiz şimdi? Babam bizi öldürecek vallahi.
Vallahi onu siz düşünün. Ben her türlü yırtarım işin küçük diye.
İlkgün. Gı bizim ne suçumuz var? Biz İsmail'lerle buluşmaya gitmedik ki. E, onlar peşimizden gelmişler. Ya orası öyle de biz bunu babama anlatabileceğiz mi? Ha?
Nerede o Bay Erol? He? Niye durmadı sizin başınızda o?
Gazoz almaya gitmişti.
Gazoz.
He. Canı çok gazoz çekmiş. Bizi bıraktı, gazoz almaya gitti. Yani hepimizin canı çektiydi. Baba çok sadıydı, kondan gidiverdi.
İyi madem. Bana bir bardak su verin. Ciğerim yanıyor. Tövbe yarabbim.
Ne yapıyorsun kız? Susun.
İnternetten birini bulmuştum. Onunla konuşup durun.
Ay değil mi kız?
Ya bir gidin başımdan ya.
Kimmiş o?
Tanımazsınız siz. İstanbulluymuş. Bebekten.
Bebeklikten beri mi konuşuyorsunuz? Ne diyor kız bu?
Ya Bebek'te şu an. İstanbul'un bir yeri orası da. Öf, bir rahat vermediniz ha.
İlk günde bak. Seninki mesaj atıvermiş.
Bugünlük beni atlattın. Tamam, sen kazandın. Ama bugünlük. Benim seni tekrar görmem lazım. Bu seferki karşılaşmamız inan daha başka türlü olacak.
Ay şuna bak ya. Nasıl da kendini beğenmiş. Ver bakayım şunu ver. Şimdi bir güzel cevap yazıveren şu ukala dümbeleğine.
Cevap vermiş. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Zaten sen de beni göremezsin. Beni boşuna arama, asla bulamazsın.
Ha, çok asabi. Duvar örmüş etrafına.
Ben o duvarı yıkmasını bilirim.
Kendine o kadar güvenme. Ben kafaya koyduysam seni bulurum. Ay, ay bu neyine güvenip duru anlamadım, çözemedim ben bunu.
Öyle mi? Bul da görelim bakalım. İstanbul kazan, sen kepçe ara beni.
Vay, atlatma yapıyor abi. Yazsan şuna Saklıköy'desin biliyorum diye.
Yok. Hiç yazmayacağım. Onun direkt karşısına dikileceğim çünkü.
Tamam. Şimdi çıkıyorum İstanbul sokaklarına seni bulmaya.
Aba kız çok fenasın. Koca İstanbul'da kendini aratacaksın adama.
Arasın dursun işte. İşi ne?
Oğlum bizim yarın ne yapıp ne edip babamla o köye birlikte gitmemiz gerekiyor.
İyi de abi nasıl? Babam oğlu olarak Koptagel'i götürecek. Baksana masraf olur falan dedi.
E onun da bir yolunu bulacağız artık. Ee, nerede bunlar?
Vallahi bir yerden kebap kokuları geliyor ama.
Mutfaktalar.
Kebap yiyorlar abi.
Dur şunlara bir oyun yapalım.
Allah Allah. Allah
Vay. Bize keşkek, kendinize dürüm ha. Ayıp ayıp.
Bir de teyze anne yarısı derler. Bizsiz nasıl geçiyor boğazından o dürümler?
Oğlum bana da şunu.
Var burada. Aa, aşk olsun.
Alın yiyin lan ben de.
Var.
Dünyaları. Neyse. Ben de kaçayım. Heyecanlıyım ya.
Ne?
İlk defa uçağa bineceğim ya.
Hmm.
Heyecan yaptım. Bir de şimdi bacanak sabahın köründe diker beni. Durağa da gideceğim. Yarın servis için yerime birilerini ayarlayacağım. Neyse hadi. Hadi ben bulurum seni. Salçalandın alacağım. Hadi bakalım.
Aha.
Ah be teyzem.
Hakikaten yazık sana ya.
Ne oldu ya?
Eniştem.
Ne oldu enişteme?
Ha yok, bizim eniştemiz Koptagel.
Kopta gelen olmuş.
Eniştemi yalnız gönderme.
Niye?
Adam eniştemi çok sevmiş. Adamın bir de kızı varmış.
Evet teyze. Ben bugün Reşat'ın kızlarına sordum. Çok güzel bir kızmış. Yani öyle dediler. Üstelik böyle esmer, bıyıklı adamlardan hoşlanıyormuş. Yani senin anlayacağın teyze, kızın tipi aynı eniştem.
Öyle mi ya? Öyle mi ya?
E bizden söylemesi.
Ne olacak şimdi?
Eniştemi yalnız gönderme diyorsun.
Vallahi sen artık babamı ikna et. Beraber gidelim.
Ha, siz de geleceksiniz.
Yani yok, ben gelmem. Köy möy teze kokuyordur şimdi.
Sen şimdi bizim teyzemizsin. Senin mutluluğun için ben kendimi feda ederim. Seninle gelirim.
Gerçekten mi? Gelin bir sarılayım ben size. Kuzularım benim ya. Oh, iyi ki varsınız teyze.
Yaşa kardeşim. Ya arkadaş o bu değil. Tavuklar da mundar oldu. Yiyemedik ya.
Aga Emine abla yedi hepsini be ya. Kızlar aç kaldı, kuru ekmek yediler.
Sizde akıl olsa siz karıların, kızların tavuklarını kızlara yedirtmezsiniz la. Akıl, akıl.
Onu boş ver be ya. Erol gördü bizi, kesin ötecek düzgüne.
Ya şu Erol'un ismini anma bana ya. Ne olur anma. Ben bu Erol'dan gıcık alıyorum arkadaş.
O da sana gıcık oluyor. E o yüzden ötecek diyorum ya. Aga o dilde bize iki tavuk lazım. Yerine koymak için.
Ya Macir bu saatte tavuğu nereden bulacağız oğlum?
La oğlum, Reşat İstanbul'dan geldi mi? Gelmedi. Evde kimse yok yani. La bu adamın kümesinde elli tane altmış tane tavuk var. İki tane alsan kim anlayacak la?
Fikir çok iyi de senden gelmesi biraz. Tamam, şahane fikir. Aga gidelim alalım o tavuk. Çok yaşa. Hadi be hadi. Hadi.
La bana bakın. Sessiz olun ha. La sessiz olun dedim lan.
La oğlum. Niye sessiz olacağız? Evde kimse mi var?
Sus la.
İyi hadi. İyi yaşa.
Aga ne bakıyorum ya? İçim donuyor, ne yapayım?
Ya oğlum sen niye öyle ters ters bakıyorsun ya? Sanki ya niye susacağız? Tavuklar uyusun diye, rahat uyusun diye susacağız.
Buna bir şey mi anlatayım?
Aldım lan. Aldım.
Aldın mı?
Hadi aldım.
Bakın.
Adam babam Reşatgil geliyor oğlum.
Aga. Aç. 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 Aç.
O parmağını koy.
Şimdi lan. Abi çocuk
Sık.
Ya enişte gel ya. Ya gel.
Gel gel.
Burası dedenin evi. İşte bu evden çıkıp fabrikatör oldum ben. Ya.
Vay be.
Lan gelmişler lan.
Benimkinden haber var mı?
Yok kız aba.
He, tüh. Hala arayıp duru herhalde seni. He, Bakırköy'de arayıp duru.
Kızlar, kızlar ha. Erol dedi, misafirlerimiz geliyormuş. Hadi onları karşılayalım. Kalkın yürün hadi. Yürün, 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 yürün. Yürün gelin.
Hadi.
Hoş geldin. Ben Fikri, nasılsın?
Hoş bulduk.
Hanımefendi hoş geldiniz sen de.
Hoş bulduk.
Kız Canım benim, çok özlemişim seni be.
Merhabalar.
Vallahi nasılsın Emin?
Sağ ol, düzgün dayı, sağ ol.
Aslanım benim be.
Hoş geldiniz.
Hoş. Benim kızlar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hani senin bir küçük oğlan da var dedin, getirmedin mi onu?
Yok o gelmedi, evde kaldı sıpa.
Ay vallahi enişte çok alemsin ya. Hep de espri, hep de espri. Küçük oğlan burada ya arabada Ferit, büyük oğlan Koptagel. Küçük oğlan Ferit, büyük oğlan Koptagel. Değil mi Koptagel?
Elmas.
Elmas. Ay bu da alem babasının oğlu. Elmas, sen teyzene elmas mı diyorsun? Hoş değil. <laughs> Hoş değil.
Oksijen, oksijen çarptığı için teyzeciğim öpeyim ben de.
Oksijen.
Tamam bırakın zevzekliği ya, neyse ne işte. Ferit oğlum gel, ne yapıyorsun orada? Gel buraya.
Geldim baba.
Merhaba de Düzgün amcanın kızlarına, tanış onlarla bakayım.
Hoş geldiniz.
Hadi.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Gel buraya hanım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ben sizi bir yerden tanıyor olabilir miyim?